Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte misafirliğe gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Bahar ve Banu Alya'nın arkadaşlarının aynı zamanda anneleri de benim arkadaşım olan eve gidiyoruz.
Evet.
E, geçen sene de gitmiştik zaten, onun videosunu da yayınlamıştık. Ama bu sefer giderken arkadaşlarımıza marketten onların en çok sevdiği abur cuburlardan alacağız.
Yani bilmiyoruz ki nasıl öğreniriz?
Ben biliyorum, merak etmeyin, annelerine sordum, onların en sevdiği.
Çünkü sen onun kardeşisin.
Evet, kardeş gibiyiz biz, çok seviyoruz biz birbirimizi. Onların sevdiği abur cuburları alacağız.
Arkadaş gibi.
Onlara sürpriz yapacağız.
Cipsi mesela.
Evet, olabilir. Acaba onlar da bizi görünce sevinecekler mi? Çünkü onlar da kendi videolarını görüp çok sevinmişlerdi. Ama bizimle birlikte biri daha gelecek.
Anne.
Kim o?
Zehra!
Hayır, Zehra değil. Zehra çok yaramaz arkadaşlar. Onu götürmüyoruz. Onun yerine bizle birlikte kim gelecek?
Asel Mira!
Asel Mira gelecek. O şu anda uyuyor. Bir de Mustafa Eren gelecek bizle birlikte.
Anne. Zehra geldi bile.
Zehra geldin mi sen? Ah seni gidi yaramaz seni. <laughs> Arkadaşlar çok yaramaz olduğu için onunla birlikte gidemiyoruz. Hadi bakalım bir önce montlarımızı giyinelim ve çıkalım.
Anne onlar niye üstün giyindi?
Anneciğim o işte annesi giydirmiş öyle, siz giyindiniz ya, ağladığı için giydirmiş. Hadi bakalım montlarımızı giyelim. Mustafa Eren nerede ya?
Bu da
Buradayım.
E hadi bakalım. Aa, Mustafa Eren arkadaşlar hazırlanmış bile, montunu giymiş. Hadi Bahar, Banu Alya siz de giyinin, çıkalım bir an önce. Arkadaşlar sonunda dışarı çıktık. Asel Mira da uyuyor. Baksanıza onu böyle çok güzel bir de taç aldık arkadaşlar. Nasıl olmuş? Güzel olmuş diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Şöyle yapalım mı? bir, iki, üç deyip markete ışınlanalım mı?
Tamam.
bir, iki, üç. İşte geldik. üç dediğimiz an ışınlandık arkadaşlar. Ve çocuklar farkında mısınız? Abur cuburların olduğu kısma ışınlandık resmen.
Evet.
Şimdi sizin sevdiğiniz şeyler var mı? Sizin sevdiğiniz şeylerden de alalım. Ee, Çınar ve Yalın Hasan'ın sevdiği şeylerden de alalım. Herkesin gönlü olsun, tamam mı?
Tamam.
Şimdi herkesin birer tane abur cubur seçme hakkı var. Bahar'cığım sen ne seçiyorsun? Hadi bakın o zaman bir an önce karar verin. Çünkü bizi bekliyorlar.
Tamam.
Bakayım Çınar ve Yalın Hasan bence şu e, çikolataları sevebilirler diye düşünüyorum. Efendim.
Ben şunu denemek isterim de.
Hiç, bence biz onu denedik ama o kadar yani fena değildi ama bence alma derim.
Anne kaç tane harfli var?
Birer tane hakkınız var.
Anne iki tane olsun mu?
Ne alacağız? Bence şöyle yapalım. Bir renk belirleyelim.
Mavi, mavi,
Mavi.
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 Bence de, çünkü en çok abur cubur mavi renkte var. O zaman mavi renk olan birkaç tane abur cubur alalım. Bakın burada ozma kornetler var. Bunu seviyorsunuz.
Anne bak bunda da var.
Arabamı alsaydık ya, bunların hepsini ne yapacağız biz? Elimize tutamayacağız. Hem burada Asel Mira da var, onu da tutmak zorundayım. Ya, küçük araba bulayım mı ben? Siz kardeşinize bakın, tamam.
Tamam.
Şunu alalım arkadaşlar.
Aa, beş tane geldi. İşte aldım. Çocuklar bakın. Kim tutacak bu el çantasını?
Ben.
Tamam, Mustafa Eren sepetimizi tutsun.
Ben tutabilirim. Herkes koysun ama.
Mavi renkleri alabiliriz ama. Tamam. Bence her üründen beş altı tane almayalım. Farklı farklı. Hepsinden alalım
Evet.
Anne kocaman şuna bak.
mavi mavi. Oo, ne kadar büyükmüş. O zaman tam bir tane de bundan alalım.
Evet.
Bunun da tadına bakarız.
Aa, şemsiye.
Şemsiye çikolata mı? Tamam, hepsinden birer tane ama. Anne bundan iki tane almışsın. Birer tane alalım. Başka mavi bakın. Şu aşağıda sürpriz yumurta var. O maviden aldınız mı?
Yok almadık.
Ondan. Ama bir tane alınmış bakın.
Öyle bundan alalım Asel mi?
Hayır, Asel Mira şeker yemiyor. Ama anneciğim almışsınız. Baksana üç tane almış oldunuz. Bunların ikisini geri bırakalım. Şunların ikisini geri koy anneciğim.
Anne orada şu bayağı çocuk var ama.
Ama ama hep, hep buralardan almayalım.
Her renkten alacağız ya bakın. Tamam, ondan da koy.
Başka şey.
Bakın şurada mavi metre sakız var. Metre sakızı da seviyorsunuz.
Oo.
Neyleymiş bu? Ananaslı mı? Muz var, ananas var, her şey var.
Bakayım.
Anne şurada mavi.
Evet, mavi Haribo da buldu Banu Alya. Jelibon da buldu.
Helva.
Kağıt helva. Anne ama o birazcık ye- yeşil mi mavi mi o?
Kağıt helva.
Tam ayırt edemedim.
O.
Hadi bakalım başka mavi. Bu neymiş çocuklar? Bu ne ya?
Anne.
Bundan yediniz mi? Beyaz çikolata.
Ebru ama on T L tadı güzel olur mu?
Bilmiyorum ki. O zaman almayalım bunu. Mustafa Eren tercih etmedi.
Evet. on T L beyaz çikolata nerede?
Değil mi? Nerede doğru? Belki ama o mısır patlağı falan vardı içinde herhalde.
Anne bak buldum.
Evet.
Bakayım. Tamam, o da koyu mavi. O da olur.
Şu, şundan alayım mı?
Ondan aldı herhalde Bahar.
Ben aldım.
Ay doldu sepetimiz ya.
Anne.
Bu arada ma bu arada maşallah.
Mahvoldum. Gene yani. Bittim ya, bittim arkadaşlar. Şunlara bakın, doldurdular.
Oo.
Ya bu ne anneciğim, bunu bırakın, bunu yemezsiniz bir kere.
Evet bu.
Tadını sevmezsiniz. Bunu nereden aldınız? Bunu yerine geri koyun.
Burada anne.
Tamam, ilerleyin bakalım. Hep buradan aldık. İleride belki daha güzel abur cuburlar var. Onlardan da alabiliriz. Şimdi başka bir standa geldik. Bakalım burada mavi neler var. Aa, mavi pek de abur cubur. Aa, şu varmış ama bu yeşil mi mavi mi? İkisinin arası olmayabilir.
Anne o mavi olsun, mavi. No.
Alalım mı onu da?
Evet,
Tamam, onu da koy bakalım.
Anne.
Ceviz kahverengi olmaz.
Evet.
Bakın bunda da mavilik var ve ben çok seviyorum.
Evet.
Çok güzel tadı.
Ben de bu kahveli çok güzel almadık.
Aldım. Bunu alalım mı ne olur?
Anneciğim hayır. Bunda mavi yok, o olmaz.
Ne olur anne.
Mavi konseptimiz bugün olmaz.
Yavaş yavaş ilerleyelim.
Burada başka mavi yok mu? Ne oldu? Ne buldunuz? Aa, neler buldunuz böyle?
Oraya.
Ay, bonibon da buldular.
Evet, çok güzel.
Ya keşke mavi rengi arkadaşlar kabul etmeseydim. Beyaz falan deseydim sadece. Sırf beyaz olanı. on T L'lik çikolatayı alır çıkardık. Ben de bu işten karlı çıkardım ama. Neyse artık bir kere mavi dedik. Tamam. E yeter mi bu kadar ya?
Yeter.
Hayır ya, çok az. Baksana Ebru.
Çok mu az? Uf, iyi, tamam hadi onun yarısını bari dolduralım o zaman.
Evet. Burada da var, burada da.
Orada neler var? Orada da abur cuburlar var mı? Arkadaşlar ne kadar çok abur cubur varmış bu markette de. Ya yeter artık ya. Nasıl ödeyeceğim ben bunların parasını çocuklar?
Oo, cips sayılıyor mu?
Ödersin sen onu.
Tabii ki sayılıyor. Abur cubur olan her şey sayılıyor.
Oo.
Mavi cips de mi varmış? Neyse bir tane.
Evet.
Bir tane var Allah'tan, bakayım.
olmasın ne
Ya yeter ama tamam, bakacağım arabaya. Getirin bakayım. Ne kadar oldu araba?
Oo.
Oo, doldurdunuz resmen, doldurdunuz ya.
Ebrar biz ne unuttuk?
Arkadaşlar her şeyi mavi aldık. Hep ne unuttuk?
Sade sade giden mi?
Ne?
İçecek de alalım.
Mavi içecek yok bence.
Var.
Var mı?
Enerji içeceği falan vardı.
Arkadaşlar ya. Buldular ya, mavi içeceği de buldular sonunda. Ne oldu? Marketi başımıza yıkmayın.
Altı pahalı.
Allah'tan şu anda arkadaşlar Aselmira bebek yoksa Aselmira da yani bir şeyler alırdı.
Oo.
Hadi o zaman şöyle yapalım. üç diyelim. Buradan da direkt e, Yalın'ın yanına ve Çınar'ın yanına ışınlanalım mı?
Evet.
Hadi bana bakın o zaman. bir, iki, üç. Sonunda ışınlandık çocuklar. Artık kapıyı çalalım mı?
Evet.
Arkadaşlar hava bir de aşırı sıcakmış. Montları falan giymiştik ama yandık. Evet, hava aşırı sıcak. Hiç kış gibi değil. Hazır mısınız? Kapıyı çalıyorum.
Evet.
Bir, iki, üç. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin için geldik çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Biz size böyle bir sürü mavi mavi abur cuburlar aldık. Mavi renk abur cuburları sever misiniz?
Evet.
O zaman hadi bakalım içeri girelim, abur cuburlarımızı yiyelim mi?
Evet.
Hadi bakalım hemen girelim çocuklar, hadi. Bahar, Banu Alya, Mustafa Eren, biz Çınar'a ve Yalın Hasan'a aldığımız mavi renk abur cuburları gösterelim mi?
Evet.
Evet.
Oturun bakalım. Herkes yan yana otursun. Abur cuburları çıkartalım. Bakalım beğenecek mi acaba bu çocuklar bizim abur cuburlarımızı? Abur cubur seviyor musunuz siz çocuklar?
Evet.
Abur cubur sevmeyen çocuk var mıdır sizce çocuklar?
Vardır ben çete çete.
Var mıdır?
Ee, ben seviyorum da çok yemiyorum.
E sen birazcık büyüdün. Mesela daha küçük olan çocuklar daha çok seviyor. O zaman çıkartalım mı abur cuburları?
Evet.
Evet.
Hepsini aynı anda dökeyim mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Gözlerinizi kapatın o zaman. Siz de kapatın. Banu Alya, siz de kapatın. Size de sürpriz olsun. Bir, iki, üç. İşte abur cuburlarımız. Aa, bunları kim aldı?
Ben.
Aa, biz mavi renk abur cubur almıştık. Bahar bunları sevdiği için poşetin içine bunlardan da sıkıştırmış. Seni gidi yaramaz. Bunlardan niye aldın? Aa, her renkten almış, görüyor musun?
Bunu da ben aldım.
Bunu da sen mi aldın? Ben size ne yapayım şimdi? Çocuklar siz bu abur cuburları seviyor musunuz?
Evet.
Neyse tamam.
Anne.
Çınar'la Yalın Hasan seviyormuş, o yüzden bir şey demiyorum.
Anne bunu da ben aldım.
Cipsi de değiştirmişler. Kızım biz diğer cipsi almıştık. Bunu ne ara değiştirdiniz ya?
Anne bak bundan da aldım.
Siz kasada beni o yüzden mi oyaladınız?
Anne bak bundan bile aldık.
Kasada beni o yüzden mi oyaladınız?
Anne hani sen su almaya gitmiştin ya.
Evet.
O zaman bir zaman değiştirdik, otlara atlara sokuşturduk.
Ben o zaman size bir ceza versem. Ne ceza verelim?
Anne.
Ne ceza verelim Bahar'a?
Anne bunu da aldım. Bunu da aldım.
Bahar'a ne ceza verelim? Ama sen de cipsi değiştirmişsin. Sana da bir ceza var.
Mavi renkli abur cuburları yememe cezası.
Anne.
O zaman sana da vereceğim aynı cezayı. Çünkü sen de değiştirmişsin.
Anne.
Neyse ben Çınar'la Yalın Hasan'a soracağım.
Anne.
Söyleyin bakalım ne cezası verelim bunlara?
Mavi yemesinler.
Mavi yemesinler. Mavilerin hepsini ikiniz yiyin o zaman, olur mu? Öyle yapalım, tamam. Mavi renk abur cuburlar, tamam mı?
Çınar'la Yalın Hasan'ın olsun. E bunlar da o zaman üçünüzün olsun.
Bitti bizimki.
Olur mu böyle? Oldu mu?
Hayır.
Tabii ki şaka yaptık değil mi çocuklar? Bu abur cuburlar hepinizin. O zaman hadi bakalım bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Videoyu beğenmeyi.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yaz,
Ve Çınar'ı Yalın'ı da seviyorsanız onlar için de yazabilirsiniz yorumlara.
yorum yazmayı da unutmayın.
Çünkü Çınar'ın ve Yalın'ın da arkadaşları izleyecekmiş değil mi çocuklar? Akrabaları da izleyecekmiş. Onlara da buradan selam söylüyoruz. Ve sizin hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.